Tamam tamam abi halledeceğiz. Abi kolay gelsin Kamil abi.
Sağ ol Fatih.
Hayırdır Kamil abi, ne yazıyorsun öyle? Roman falan mı yazıyorsun?
Ha Fatih, roman yazıyorum. Fatih gelene kadar bir roman yazayım da vakit geçsin diye uğraşıyorum.
Konusu ne abi?
Konusu sensin Fatih. Bir çırağın ustasının ömrünü nasıl yediğin romanı. Seni yazıyorum.
He anladım. Sen benimle kafa buluyorsun. Roman falan değil o değil mi abi?
Belediye dilekçe yazıyorum Fatih. Senden fırsat bulabilirsem bitireceğim inşallah.
Hayırdır abi? Ne dilekçesi bu?
Mahalle olarak imza topluyoruz Fatih.
Mı? Ne imzası?
Seni belediye başkanı yapalım, yapalım diye imza topluyoruz Fatih. Olur mu?
Harbi mi?
Harbi Fatih, harbi. Uyar mı sana da?
Harbi mi abi? Vallahi uyar uymasına ama yapabilir miyim acaba?
Yaparsın Fatih, niye yapmayasın ya? Yapanların senden ne fazlalığı var? <laughs>
Orası da öyle tabi. Neyim eksik?
Neyim eksik öyle mi? Allah Allah, tövbe tövbe.
Ne dedim abi ben şimdi ya?
Böyle imza toplamakla belediye başkanı mı olur mu lan? Fatih, hiç mi akıl yok lan sende?
E, dilekçe ne o zaman abi?
Şu köşedeki boş arsa var ya. Orayı yeşil alan yapalım diye imza topluyoruz.
Yeşil alan derken?
Yeşil alan derken nesini anlamadın lan yeşil alanın? Bildiğin yeşil alan işte.
Hani abi böyle maydanoz, roka, yeşillik falan mı ekilecek yeşil alan? Aa iyi fikir.
Maydanoz, roka, dereotu, marul falan iyi mi?
Vallahi iyi düşünmüşsünüz Kamil abi. Hem satarız hem yeriz. Vallahi üç tanesini beş liraya satarım ben abi.
Hıyar da ekelim dedik ama sonra vazgeçtik.
Neden abi? Hıyar da olur. Neden vazgeçtiniz ki? Hıyarı da kiloyla satarız abi.
Sonra dedim ki nasılsa Fatih var. Hiç gerek yok.
Anlamadım abi.
Anlasaydın şaşardım zaten Fatih. Git bana çay söyle. Demli olsun.
Tamam demli olsun abi de. Ee, yeşillik, dilekçe.
Ömrümü yedin Fatih, ömrümü yedin.
Ne dedim ben abi gene ya?